Tuzağı ve bu riski görerek kararlarımızı aldık ve seçimlere Yeşil Sol Parti ile girmeyi kararlaştırdık. Onlar akıllarınca tuzaklar oluştururken bizler aklın, inancın ve kararlılığın ışığında yürüdük. Evet, dediğim gibi bu dönem büyük değişimin eşiğinde olduğumuz bir dönemdir. Parlamento önümüzdeki dönemin çok önemli bir mekanı olacaktır. Hatta öznesi olacaktır. Biz biliyoruz ki toplumsal ve siyasal mücadele sadece parlamentodan ibaret değildir. Parlamento çalışmaları sadece kendi başına bütün diğer alanlardaki mücadelelerin yerine geçemez. Ama toplumsal ve siyasal alanda ortaya koyduğumuz güçlü, kararlı, derin mücadelenin parlamentoya en güçlü şekilde yansıması da çok önemlidir. Çok önemlidir, o nedenle riske girmedik, onların inisiyatifine bırakmadık, mahkemenin inisiyatifine de bu zorba ve bu kumpasçı iktidarın inisiyatifine de kaderimizi terk etmedik. Yeşil Sol Parti ile seçimlere giriyoruz. Bir kez daha tekrar ediyorum. Değerli arkadaşlarım, bu tedbirler, bu kararlılık, bu sağduyu ve tarihe, halklara karşı sorumluluk işte bu iktidara dert olsun. Evet, bu iktidar bundan ders almaz biliyoruz. En büyük dersi sandıkta vereceğiz. Evet, biz onların hileleriyle de, oyunlarıyla da, her türlü kumpasıyla da baş etmeyi öğrendik. İşte bu da onlara büyük dert olsun. Sevgili yoldaşlarım, arkadaşlarım, Yeşil Sol Parti H D P'nin bileşeni partilerimizden biridir. on dört Mayıs seçimlerindeki adresimizdir. Seçim sandıklarındaki rengimizdir. Dostlar, yolumuz üçüncü yoldur. Yolumuz şimdi yeşilin ve solun yoludur. Değişimin yolu ve adresi bu seçimlerde Yeşil Sol'dur.
İnanıyoruz ki on dört Mayıs'ta tüm seçim sandıklarını yeşile boyayacağız. Mayıs'ın baharıyla yeşil solun baharı sandıklarda buluşacaktır. Emin olun bunu başaracağız sevgili kardeşlerim. Evet.